Hepinize merhabalar, saygılar, selamlar sunuyorum değerli dostlar. Ben Infinitym Global kurucusu Dilek Yılmaz Karakuş. Bugün sizlere böyle doğal, organik bir video çekmek istedik kıymetli dostlarım. İstedik diyorum, oğlumla birlikte bir video hazırladık. Sabah bana kahvaltı yaparken şunu söyledi. Anne, ben de senin için ve Infinitym Global için bir şey yapmak istiyorum. Ne yapabilirim diye istişare yaptık kendisiyle. Dedim oğlum birlikte geziyoruz, eğleniyoruz, vakit geçiriyoruz. Bu şekilde seninle Infinitym ailemiz için bir video hazırlayabiliriz dedim kendisine ve ikimiz birlikte bu videoyu hazırladık sizler için.
Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Ben Alper Karakuş. Sizlere Infinitym Global şirketimizden konuşuyorum. Bu projeyi hazırlayan Sayın Dilek Yılmaz Karakuş anneme teşekkür ediyorum. Mutlu günler. Bu şifalı bantlar için anneme ve babama teşekkür ediyorum.
Oğlum 6,5-7 yaşlarındayken de böyle bantlarımızla ilgili, teknolojimizle ilgili bana devamlı sorular sorardı. Şu anda da 7,5 yaşında. İlgisini çeken bir teknolojiydi zaten. Çünkü ben sağlık, sıhhat anlamında çok büyük faydalar gördüm. Buna çocuklarım da şahit, çevrem de şahit ürünlerimizle ilgili. O yüzden yaşı belki küçücük olabilir ama ilgisi, alakası, hayata bakış açısıyla çok beni etkileyen bir kişiliğe sahip oğlum. Ben 6'lı yaşlardayken değerli dostlar, aynen Alper gibi böyle ailemi ne yaptığını çok izleyen bir çocuktum. 6'lı yaşlardayken babam, benim annem de babam da ticaret insanıdır, iş insanıdır ve çok da büyük başarılara imza atmıştır babam. Ben en büyük idolümün babamın olduğunu düşünüyorum. Çünkü ondan çok şey öğrendim. Hayatımda gözümü açtığımda ilk onun başarılarına şahit oldum değerli dostlarım. O ardından da ondan öğrendiğimiz, onun bize farkında olarak veya belki de onu eğitim olarak bize yansıtmamış belki de olabilir ama çok şey izlediğim için hayatıma çok şey kattığıma inanıyorum ondan almış olduğum bilgilerden dolayı. Böyle ay sonunda müşterileri Borçlarını tahsilat yaparlardı, getirirlerdi ve babam bir çanta parayla eve gelirdi. Derdi ki kızım gel. Gece sabaha kadar zaten böyle işiyle ilgili planlar yapardı, projeler yapardı. Ben de onun etrafında çocuk yaşlarımda böyle dolanırdım. Acaba ne yapıyor, ona çay mı yapsam, kahve mi yapsam? Çünkü babaya çok düşkün bir insanım ben. Ailenin de tek kızı olarak. Psikolojisini buradan defalarca saygı ve selamlarımı sunuyorum canım babacığıma. Babamdan öğrendiğime inanıyorum. Çünkü para denilen şeyin değerli dostlar, dozunda kullanılmadıktan sonra, dozunda paranın psikolojisi anlaşılmadıktan sonra insanları şekilden şekile sokabilecek bir parça olduğuna inanıyorum paranın. Bu şekilde olduğuna inanıyorum ben. Çünkü para bizim hayatımızda benim inancıma göre sadece ihtiyaçlarımız dışında bir şey anlam ifade etmeyen bir konu olduğunu düşünüyorum paranın. Zaten siz yaptığınız işte inançla, mutlulukla, güzel, iyi niyetlerle yaptığınızda evren size ihtiyacınız olan parayı da sunuyor, ihtiyacınız olan güzelliği de sunuyor. Çünkü siz kalbinizin düşündüğü şeyi size Allah getiriyor, altın tepsiyle önünüze sunuyor zaten. O yüzden burada kalbimizi çok temiz, düzenli, güzel çalıştırmamız ve insanlar için iyi niyetli düşünmemiz çok önemli olduğunu düşünüyorum ben değerli dostlar. Ve ailemden almış olduğum kültürü de çocuklarıma geçirmeye çalışıyorum. Onların da çocuklarına aynı kültürü geçireceğine inanıyorum. Çünkü ben dürüstlüğün de, iyiliğin de genetik olduğuna inanıyorum. Büyüklerimden ben bu şekilde eğitim aldım. Onun üzerine birçok eğitimler aldım ama çocukluğumda görmüş olduğum, yaşamış olduğum tecrübelerimi hayatıma katmaya çalışıyorum ve bunu çocuklarıma da katmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki bu tecrübeler insanlarımız için, çevremiz için de, yapmış olduğumuz iş için de çok faydalı tecrübeler olduğuna inanıyorum. O yüzden bizler yapmış olduğumuz işimize, hayallerimize inanırsak, çevremize faydalı bir insan olarak yolumuza devam edersek, hayatımızda ihtiyaç duyduğumuz mutluluk, heyecan, para, bereket ve ihtişamlı bir hayatın gelip bizleri bulacağına inanıyorum. Bugünlük konuşmalarım bu kadar. Hepinize sağlık ve sıhhat diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.